Merhaba arkadaşlar. Cebirsel ifadeler konusundan soru çözümlerine devam ediyoruz. Bir salon için 22 adet her birinin ağırlığı 2x artı 1 kilogram olan A tipi masa planlanmıştır. Daha sonra bu masalardan 5 tanesi x eksi 1 kilogram daha hafif olan B tipi masalarla değiştiriliyor. Buna göre son durumda bu salondaki masaların toplam ağırlığı kilogram cinsinden aşağıdakilerden hangisi ile ifade edilir? Arkadaşlar şimdi 22 adet masamız var ve her birinin ağırlığı 2x artı 1. Ancak bakın bunlardan 5 tanesi değiştirilmiş. Dolayısıyla bu ağırlıkta olan artık 22 tane değil 17 tane var. 22 eksi 5 17. 17 tane 17 tane 2x artı 1 kilogram ağırlığında masamız var. 17 çarpı 2x artı 1. Ve masaların toplam ağırlığını arıyorum. Diğer o 5 masayı da katmam lazım. Ama o 5 tane masa x eksi 1 kilogram daha hafif. Yani şuna göre bu daha hafif. Ama ne kadar hafif? X eksi 1. Bunu nasıl çıkaracağım? Ne yapıyorduk? Şöyle 2x artı 1'den bakın çıkarıyorum. X eksi 1'i. Bu aradaki fark bana B tipi masaların ağırlığını verecek. Şimdi bu eksiği ne yapıyorduk? Parantezin içerisinde dağıtıyorduk değil mi? Parantezin içerisindeki her bir ifadenin işaretini değiştireceğim. Yani nasıl olacak? 2x artı 1 eksi x, bakın x artı ile eksi x oldu. Artı 1. Şu 2x eksi x 1x kaldı. 1 artı 1 burası da 2 oldu. Burada çok dikkatli olacağız. Bakın böyle hani 1 çıkarıyoruz gibi düşünmeyin. Parantezin içerisinde bu eksiği dağıtıyorum. Eksi x artı 1 oluyor. Ona göre düzenliyorum. Yani B tipi masaların ağırlığını da x artı 2 olarak buldum. Tamam. 17 tane A tipi masa, 5 tane de B tipi masa. B tipi masaların ağırlığı neydi? X artı 2 bulduk. Buradan masaların toplam ağırlığını bulacağız. Parantezin önündeki çarpanları parantezin içerisine arkadaşlar dağıtacağım bu şekilde. Sonra toparlayacağız ve en sade halini bulacağız. 17 çarpı 2x ne olacak? 34x. 17 çarpı 1. Bakın 17 çarpı 1. 17. Devam ediyorum. 5 çarpı x 5x. 5x. 5 çarpı 2 10. Benzer terimleri toparlayalım. Kendi arasında 34x artı 5x. 39x oldu. 17 artı 10 27 oldu arkadaşlar. Masaların toplam ağırlığı 39x artı 27 olacak arkadaşlar.